Bu patlıcan ezmesini burada aşırı lezzetli yapıyorlar Manami. Yani Nazlıcığım da güzel yapar aslında bunu da. Kadir amcanınki Nazlı'nkini döver yani.
Ya deneyeyim.
Hı, hiç duymuyor seni şu an.
Hiç. Nazlı şu an tam nasıl gibi tipin biliyor musun? Hani metrobüse binersin. Hiç oturacak yer yoktur ama daha gideceğin yere on altı durak falan vardır ya. Tam öylesin şu an.
Yok kız yok, bu o bakış değil. Bu bakış hani böyle hırs yaparsın, bir haftada iki kilo falan verirsin. Sonra karşına böyle çok güzel bir çikolatalı pasta çıkar ya. Ah, o bakış.
Aynı sen.
Ya kızlar ne diyorsunuz? Ya bu çok basit. Bayağı seni seviyorum bakışı.
Aşk olsun bana, sen de uydun değil mi bunlara? Yahu ben sadece şey için bakmış olamaz mıyım?
Ne için bakmış olamaz mısın Nazlı?
Bakmıyorum Fatoş. Hiçbir yere bakmıyorum. Önüme bakıyorum. Bir de sizin şu sevimli sıfatlarınıza bakıyorum. Ama bakmıyorum o tarafa.
Ya ben anlamıyorum seni. Ben senin yerinde olacağım. Kalkıp var ya kırk kez gitmiştim adamın masasına.
Ben niye gidiyormuşum? O gelsin. Gerçi kendini kaldıracak gibi durmuyor. Yaymış iyice.
Ablacığım adam kalkıp nasıl buraya gelsin şu an yani? Baksana biz kaç kişiyiz. Hani üstüne üstlük o cüsseyle buraya nasıl sığsın?
Öyle mi? Olabilir bence.
Yani Nazlıcığım istersen git bir iki sohbet et. Nezaketen de şöyle masaya davet edersin yani ayıp olmasın şimdi.
Niye davet edecekmişim? Nezaketen merhaba dedim ben ona. Yani davet etmem gerekmez bence. Manamik gerekir mi sence?
Bence de git. Bir selam ver. Ondan sonrasını onun dengine göre bakarsın. İster oturursun, ister oturmazsın.
Çok mantıklı.
Yani bilemedim ki ya öyle olur mu? Ne diyeceksin ki şimdi gidip? Merhaba, afiyet olsun, oldu iyi geceler deyip kalkacak mısın yani? Ne o öyle ringe çıkmış otobüs gibi? Sevmedim.
Kızım ne alakası var ya? Zaten ablam Ferit Bey masasına gitse adam ona otur diyecek. Odun değil ya.
Naz bebeğim içinden ne geçiyor şu anda? Bence sen kalbin sesini dinle. Ne diyor kalbin sana şu anda?
Ay Fatoş kalbim şu an çok hızlı konuşuyor. Hiç anlaşılmıyor. Ben en iyisi biraz daha düşüneyim. Böyle bakmadan tabii. Sonra karar veririm. Tamam gidiyorum yani sırf siz söylediniz diye.
Hı, kesin ondan gidiyorsundur.
Bana bak Asuman, sıkma canımı, otururum burada.
Ay Allah Allah ya, ne yaparsan yap zaten geldiğimizden beri şurada gitsem mi gitmesem mi diye kararsızlıktan içimizi çürüttün. Öyle mi yapsam Fatoş, böyle mi yapsam Asuman, şuradan mı yapsam bu?
Sus be! Üstüme iyilik sağlık. Sen yıllardır benim ciğerimi çürüttün, ağzımı açmadım. Nankör. Ben gidiyorum. On dakika içinde falan geri gelmezsem siz bir bahaneyle beni çağırın. Yani teyzemiz rahatsızlandı, hastaneye gideceğiz falan değil.
Ay ne alaka?
Ne alaka? Senin için az mı yaptık?
Doğru söylüyor. Bak gördün mü nasıl gazı gelip gitti.
İyi akşamlar. Ben hem bir afiyet olsun diyeyim dedim. Hem de eğer yalnızsanız ve canınız sıkılıyorsa bizim masaya buyurabilirsiniz.
Teşekkür ederim Nazlı. Ben rahatsızlık vermek istemem. Otursana.
Madem ısrar ediyorsunuz, oturayım tabii. Sık sık geliyor musunuz buraya?
Güzel bir yemek için her yere giderim.
O kadar yani.
O kadar. Siz de restoranı kutlamaya geldiniz herhalde.
Evet, e, öyle küçük bir şey yapalım dedik. Ferit Bey, siz bana kırgın mısınız? Ya da kızgın mısınız?
Ben hem kırgınım hem biraz kızgınım Nazlı.
İyi de ben bu restoran meselesini sizden özellikle saklamadım. Olaylar zaten çok ani gelişti. Üstelik sözleşmemi siz yırttınız. Yani eğer yırtmasaydınız ben sizinle çalışmaya devam ediyordum hala.
Emin misin? Kaçmayacaktın yani. Ben pek inanmadım ama öyle olsun.
Ferit Bey, çok zor günlerden geçiyorum. Kafam çok karışık. Yani doğru anlatamıyor olabilirim kendimi.
Nazlı, bundan sonra sana cevabını alamayacağım sorular sormayacağım. Bir gün gelip anlatmak istersen eğer dinlerim. Hepsi bu. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Kız. Ne oldu? Keşke ayıp olsaydı. Gitmeseydim, otursaydım.
Demek krediyi bu restoranı devralmak için istiyorsunuz.
Evet, bitti mi incelemeniz?
Şöyle oturalım isterseniz.
Tabii buyurun.
Nazlı Hanım, görüyorum ki düzenli bir geliriniz yok.
Evet, ben işten yeni ayrıldım. E, bu restoranı açabilmek için. Zaten krediye de o yüzden başvurduk.
Başka bir geliriniz var mı Nazlı Hanım? Herhangi bir şekilde belgeleyebileceğiniz kira geliri veya başka bir şey.
Yok.
Üzerinize kayıtlı gayrimenkul.
Yok.
Anladım. İstemiş olduğunuz kredi miktarı çok ciddi bir meblağ. Bunun onaylanması çok zor.
Ama efendim ben bankanızdan kredi aldım aynı miktar.
Sizin üzerinize kayıtlı eviniz ve yabancı dil kursunuz var.
Ama bakın ben Nazlı Hanım'la ortak işi yapacağım. Yani bu restoran açacağız. Burası çalışacak. Kredi borcumuzu da çok rahat ödeyebiliriz.
Ama burası şu an faal gözükmüyor. Mesela üç yıl önce küçük bir kredi çekmişsiniz.
Evet. Asuman kredi kartı borçlarını kapatmak için çekmiştim. Ama sonra geri ödedik.
Ama diğer kartlarınızda ve kredi ödemelerinizde de gecikmeler yaşanmış.
Evet, zaman zaman gecikmeler oldu doğru. Ama şu an hiçbir borcumuz yok. Hepsini kapattık.
Anladım. Son iki aydır ödemeleriniz düzene girmiş. Ancak kredi notunuz o kadar düşük ki Nazlı Hanım, bırakın üç yüz bin lira kredi almayı, beş bin lira bile kredi almanız çok zor.
Olmadı işte Fatoş. Daha nesini anlatayım? Buraya kadarmış. Tamam. Tamam, sen gelince konuşuruz.
Onunla beraber yaşayabilirsiniz. Gerçekten çok güzel şey.
Evet Nazlı. Bu gerçekten hepimiz için kötü bir haber oldu. Ne yapmayı düşünüyorsunuz?
Vallahi açıkçası ben şu an bir şey düşünemiyorum. Kredi yoksa ben de yokum. Üzgünüm.
E, başka bir yolunu bulamaz mısın?
Benim o kadar parayı bulmam mümkün değil. Başka bir yol olsa denerim zaten, hiç düşünmem.
Ya Mehmet, canım bize birazcık daha zaman tanısan belki bir yolu buluruz. Ha?
Manami, Mehmet Bey'i de zor durumda bırakmayalım. Başka bir yolu yok. Biz acele ettik. Düşünemedik. Kusura bakmayın lütfen.
Yok, rica ederim. Ama benim de yapmam gereken yatırımlar için ciddi nakde ihtiyacım var. Bu durumda diğer teklifleri de değerlendirmek durumundayım.
Haklısınız tabii.
Neyse. En kısa zamanda görüşelim. İnşallah hayırlı haberler olur. Tamam mı hanım?
Tamam.
Ah Nazoş'um ya.
Ay bebeğim nasıl üzülmüş. Üzülme ne olur.
Buraya kadarmış Fatoş. Hayallere dalmak için çok acele ettik.
Nazocuğum senin hiçbir suçun yok ki. Sana kredi vermeyen bankalar utansın. Kara liste ne ya? Kara liste. Allah Allah. Benim arkadaşım iki tanecik borcunu ödeyemedi diye senin onu karalamaya, listelemeye ne hakkın var ya?
O kadar duygusal baktıklarını sanmıyorum.
Ay Nazlıcığım ya. Vallahi çok sinir oldum ha. Şuradan geldi bankanın biri benim arkadaşım hayallerini çaldı gitti resmen ya. Hayır yani çok sinirim bozuldu. Vallahi gidelim biz bunların genel merkezini basalım, cıngar çıkaralım ya orada.
Dur Fatoş'um sakin ol ya. Çıngar çıkartacağız tabii ki ama şimdi değil. Yani dünyamız sadece sallandı. Daha yıkılmadı. Daha önümüzde çok yolu var. Hem genciz biz.
Genciz tabii.
Yetenekliyiz, sabırlıyız.
Yetenekliyiz evet ama sabırlı olduğumuz konusunda biraz şüpheliyim Nazlı. Bu konuşmanın sonu nereye varacak acaba onu merak etmeye başladım ben.
Şuraya varacak. Yani evet, durum şu an dışarıdan bakınca çok da iyi gözükmüyor. Hatta kötü. Ama bu bizi niye vazgeçirsin Fatoş? Bir kere düştük diye vazgeçecek değiliz ya. Daha çok çalışacağız. Daha çok hayal kuracağız. Sonunda güzel olacak. Vazgeçmeyeceğiz.
Tabii vazgeçmeyeceğiz Nazlı. Aferin kız sana.
Kredi geldi galiba. Ay. Efendim İkbal Hanım.
Nazmiye Hanım, merhaba. Bu sözleşmenizin feshiyle ilgili birkaç şey imza atmanız gerekiyor.
Olur, atarım tabii.
Uygun zamanınızda şirkete gelirseniz biz de çıkış işlemlerinizi sonlandırırız.
Aslında ben şu an çok müsaitim. Hatta yakınlardayım da. Birazdan gelebilirim.
Öyle mi? Tamam, ben buradayım, bekliyorum o zaman. İyi günler, görüşmek üzere.
İyi günler. İkbal Hanım aradı. Şirkete çağırıyor. Bu kadar. Başka bir şey var mıydı?
Yok. Hepsi bu. Hayırlı olsun. Yolunuz, şansınız açık olsun Nazlı. Nazlı.
Teşekkür ederim İkbal Hanım.
Ben ablamı geçireyim. Hallolmadı değil mi bu kredi işi?
Hallolsa büyük sürpriz olurdu zaten. Boş ver, kısmet değilmiş. Sen uğraşma böyle şeylerle.
İyi haber. Nazlı Hanım.
Bay Nakatani, sizi görmek ne güzel.
Siz de. E, toplantıya siz de geliyor musunuz?
Yok ben...
Nazlı Hanım artık bizimle çalışmıyor.
Aa, öyle mi? Neden?
Evet.
Nazlı Hanım'ın kendine yeni bir kariyer hedefi oldu. Yakın zamanda bir restoran açacak.
Öyle mi? Çok sevindim. Başarı dilerim.
Teşekkür ederim, çok sağ olun.
Yalnız sizi bugün bırakmaya hiç niyetim yok. Çünkü eşim de toplantıya gelecek. Sizi görmeyi çok istiyor.
İnanın ben Nazlı Hanım'ın böyle bir vakti olacağını hiç zannetmiyorum. Çünkü bu aralar çok yoğun çalışıyor kendisi.
Eşim çok üzülecek.
Maalesef yapacak bir şey yok. Öyle değil mi Nazlı?
Her zaman yapacak bir şey bulunur Ferit Bey. Bay Nakatani, ben bugün müsaitim. Toplantıya zevkle gelirim. Eşinizi de çok görmek isterim.
Çok sevindim. Hepiniz için güzel olacak. Bol bol oksijen depolarız.
Oksijen mi depolarız?
Toplantı Sapanca'da Nazlı. Bugün yola çıkıyoruz. Bir gece kalıp öyle döneceğiz.
Öyle kalmalı mı almalı?
Evet. Ne oldu? Vaz mı geçeceksin? Eğer zor gelecekse.
Neden zor olsun Ferit Bey? Ben de oksijen depolamayı çok isterim. İyi gelir böyle, ferahlarım.
Ay vallahi ben de senin hızına yetişemiyorum ki artık. Önce istifa ettin. Ondan sonra sözleşmeyle geri döndün. Sonra sözleşmeyi yırttın. Restoran işine giriştin. Sonra restoran işi de yattı.
Ay böyle anlatınca çok fena oluyor ya, hatırlatma.
Ay yani ne arada sen şimdi tatil planı yaptın da onu anlayamadım yani bir de. Hayır tatili hak etmediğinden değil, hak ediyorsun da.
Fatoş'cum kaç kere anlatacağım sana, tatil değil bu. Mecburen gidiyorum. Bay Nakatani'yi kıramadım.
Ha olayın Ferit Bey'le bilgisi yok yani.
Var tabii, olmaz mı? Orada Bay Nakatani bana soru sorarken benim yerime cevap verip durdu. Yok o gelemez, yok o korkar, yok o bilmem ne. Ben de ona inadımdan kabul ettim.
Ferit Bey'in bu restoran işinden haberi var mı?
Ay yok, aman olmasın da. O var ya bir öğrenirse benim arkamdan böyle sinsi sinsi sevinir, için için güler.
Ay niye sevinsin Nazlı ya? Sen de adamı iyice canavar yaptın yani. Belki de yardım eder.
Etmesin Fatoş'cum, ben yardım etmesini istemiyorum. Ben uzak duralım birbirimizden istiyorum.
Ay sizin bu ilişkiniz aynı benim çikolatayla olan ilişkim gibi Nazlı. Ondan uzak durmak istiyorum ama bir türlü beceremiyorum.
Hah, iki saate hazır ol demişti. Geldi herhalde.
Hadi bakalım.
Hadi Fatoş.
Geldim geldim.
İyi günler Nazlı Hanım. Hazırsanız çıkabiliriz.
Ferit Bey yok mu?
Ferit Bey kendi aracıyla yola çıktı bile efendim. Sizi benim götürmemi söyledi.
Ha, tamam ben geliyorum birazdan.
Bak görüyor musun? Kendi gelmeye tenezzül etmemiş, şoför yollamış.
Öyle deme, otobüs bileti de yollatabilirdi. Bence insaflı bir adam.
Çok şükür.
<laughs> Tamam tamam ya, şaka yaptım.
Yapma şaka. Asuman sana emanet, hadi ben gidiyorum.
Tamam bak, gelişmelerden an be an haberdar olmak istiyorum, tamam mı?
Canım sen hiç merak etme. Telefonunu açık tut, ben sana her saniye yazarım. Ne gelişme olacaksa.
Ya Nazlı, sonuçta bir gece beraber otelde kalacaksınız yani. Gelişmelerden haberdar olmam lazım.
Fatoş.
Tamam tamam hadi sen geç kaldın.
あなたが来てくれて本当によかったわ。一人だったら何していいかわからないもの。ありがとう。
どういたしまして。Ah, Bayna Katayım.
Hoş geldin Nazlı.
Hoş bulduk, nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Bitti mi toplantınız?
Biraz önce bitti ama yarın kahvaltıdan sonra bir toplantımız daha var.
Ben Ferit Bey'i göremedim.
Ha, Ferit Bey toplantıdan sonra bilardo salonuna gitti. Biz şimdi eşimle Türk hamamına gideceğiz.
Aa,
Bu oteli çok methettiler. Sen ne yapmayı düşünüyorsun?
e, ben de oteli gezerim madem çok methettiler.
Güzel.
İyi eğlenceler size.
Teşekkür ederim sana da.
Görüşürüz. Basketbolda Amerika'da N B A'deyken mi öğrendiniz bilardoyu da?
Hayır, lisede öğrendim. Beyoğlu ara sokaklarında gittiğimiz bir yer vardı.
Siz okulu kırıp bilardo oynamaya mı gidiyordunuz? Çok şaşırdım. Ben sizin birazcık inek bir öğrenci olduğunuzu düşünmüştüm hep. Şu ön sırada oturanlardan.
Ben dersleri kırmazdım, okul çıkışı giderdim.
Hı, şimdi oldu.
Sen ne yapardın lisedeyken?
Ben ufak yerde büyüdüm. Öyle kafe kafe gezemezdik okul çıkışı. En fazla bir çay bahçesinde sakin sakin otururduk.
Enteresan. Böyle sakin bir hayat yaşayan birinin sonradan hırçınlaşması. Anlamak mümkün değil.
Aslında gayet mümkün. Hayat şartları, İstanbul, bazı insanlar. Özellikle iş hayatındakiler. Öyle patronlar var ki karşılarında hırçın olmanız gerekiyor.
Bak bunda haklısın. İş hayatı gerçekten zor. Özellikle bazı çalışanlar var ki insanı yiyip bitiriyor. Sarı top köşede.
Bence atamayacaksınız.
İddiaya var mısın?
Nesine?
Eğer atarsam senden bir şey isteme hakkım olacak.
Ne gibi?
Henüz bilmiyorum, düşüneceğim.
Öyle mantıksız, manasız bir şey olmayacaksa ki bu konudaki şanınız hala yürüyor. Olur, kabul.
Anlaştık.
Peki ben kazanırsam ne olacak? Anlaşılan o Beyoğlu'ndaki salona bayağı gitmişsiniz.
Sen de denemek ister misin?
Hiç sanmıyorum.
Ben de öyle tahmin etmiştim. Muhtemelen şu topu bile deliğe sokamazsın.
O kadar da değil. Peki eğer atarsam ben de sizden bir şey isteyeceğim.
Tamam, al şimdi diğer elini. Getir. Sağ elini ıstakanın arkasına al. Sol elini öne getir. Üç parmağını aç. Eğil şimdi biraz.
Yeni bir şeyler deniyorum ben.
Üç parmağını masaya, bunu yuvarlak yap. Istakayı arasından geçir. Istakayı gevşet, gitsin gelsin. Hazır olduğunda vur.
Tekniğime karışmazsanız sevinirim.
Acemi şansı bu olsa gerek.
Fark etmez. Her türlü istek hakkım baki.
Benim de. Sen benden ne istiyorsun?
Bunu uzun uzun düşünmek istiyorum. Malum fırsatı değerlendirmeliyim.